Merhaba. <laughs> Evet, bebişimizin gözüne biraz ilaç koydum ama tam fayda etmedi. Büyük bir şişlik vardı. Şişliğini indirdik en azından. O gözü sanki bir yeri çarpmış gibi şişti. Şişini indirdik ama göz damlamız kalmadı. Bugün fırsat bulabilir miyim eczaneye gidip göz damlası almaya bilmiyorum ama yarın izin günüm. Yarın sağa sola koştururken bir de göz damlası almaya çalışacağız. Yongreda'nın keyfi yerinde. <laughs> Bütün gece dışarıdaydı. Sabah 6 sularında geri döndü. Oh. Bu arada dışarıdaki yavru kediler, onlara kuru mama koydum. Giderken su takviyesi de yapacağım. Dün koyduğum suyu bitirmişler. Artık kendileri mi içti, başka kediler mi içti bilmiyorum. Ama kuru mamadan da bir miktar yendiğine tanık olduk. Oh, ev sakin. Sabahki curcuna kalmadı. Kedilere ciğer vermeyi bıraktım çünkü <laughs> markette ciğer kalmamıştı. Tabii istisnamız var. Pamuk Prenses gibi, boynu yaralı kedi gibi. Boynu yaralı kediyi kandırabilmek için şeyi veriyoruz. Yongreda'nın yavrularından biri dışarı atladı galiba. Sabah aşağıdaydı. İçeri koydum, tekrar atladı. <laughs> Burma kızımın keyfine bak. Oy. Anam, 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 anam. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Var mı başka orada kedi? 7, 6. 6, 7, 8, 9. Gel. Gel bebişim. Acıktın mı? 7, 8, 9.
10, 11. 11. 2 kedi eksik. Firarda olan 2 mi acaba? <clears throat> Yanlış mı saydık? Oh. Ha, Miyamoto yok. 12. Evet, firarda olan 1. Demek ki Yonga'nın yavrularından biri dışarıda şu an. Neyse, güvende. En azından yiyecek veriyorum. Suyunu veriyorum. Kalasların arasına da sığınıp korunabiliyor. Uğraşmayacağım içeri almaya. Çünkü dışarıda koşturup oynayabileceği alan var. Fakat yalnızlıktan sıkılabilir. Hoş, diğer kedi ona arkadaşlık edebilir ama bakalım. Sabah Tosun Paşa buradaydı. Tosun Paşa'yı gördükçe hep diğer kedilerin geri döneceği umudunu taşıyorum. Bir gün Neferkiki'nin döneceğini, Tırmığın döneceğini umut ediyorum hep. Tosun Paşa yakınlarda olduğu için diğerlerinde hayatta ve bir gün geri döneceğini düşünüyorum. Evet. Oh, olağanüstü yorgunum. Gece 2'ye kadar uyumaya çalıştım. Uykum saat 6'da kalktım. Yani 4 saat. Sonra arada 1 saat daha kestirdim. 5 saatlik uykuyla ayakta durmaya çalışıyorum. Bereket, bugün mesaim 10 saat değil 8 saat. 8,5 saat. Öyle olunca biraz daha şey var, tempoda düştü. Bayram öncesi bu temponun korkunçluğunu bir daha yaşamak istemiyorum. Harbi harbi sinirlerim bozulmuştu. Oh. İş yükü birden 3, normal yaptığımın 3 misline, 4 misline çıkmaya başlamıştı ki bu altından kalkılır gibi değildi. Hatta 5 misline çıktığı bile oldu. Yani 3-4 misli fazla çalışmam gerekti. Her neyse. Yarın izin günüm. Yarın halletmem gereken bir iş var. Umarım hallolur. Bir yerden ufak bir alacağım var. Onu tahsil etmeye gideceğim.
Sonrasına bakacağız. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Oh. Herkesin keyfi yerinde sayılır. Her ne kadar ciğer vermediysem de, veremediysem de ciğer azaltmayı düşünüyordum ama tümden kesmek gibi bir niyetim yoktu ama iş o boyuta geldi. Akşama yarım paket ciğerim var. Ona da işte bir iki lokma tadımlık vereceğiz. Kenara çekileceğiz. Artık kim ne kaparsa. Evet. Kuru mama yiyecekler. Başka çareleri yok. Kuru mamaya talim etmeleri gerekiyor. Bu arada yarın belki bir pakette taze kuru mama alabilirim. Bunu yaparsam taze kuru mamayla diğerlerini karıştırarak verirsem biraz daha iştahla yiyebilirler. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.